Easy go.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Kurt vuruşu.
Büyük kurt, ilk kan. Kurt vuruşu, ikili combo.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu, üçlü combo. Süper kurt, kurt vuruşu, büyük kurt. Mavi takım önde, kazanıyor. Kurt vuruşu.
Savaş kurdu.
Kral, kral benim. Kurt vuruşu, sinsi atak, süper kurt. Kurt vuruşu, ikili combo, kan kurdu. Kurt vuruşu, üçlü combo, canavar. Mavi takım önde, kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak, büyük kurt. Kurt vuruşu, ikili combo.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Üçlü combo, süper kurt. Mavi takım önde, kazanıyor. Kurt vuruşu, büyük kurt. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Mavi takım önde, kazanıyor. Kurt vuruşu.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Sinsi atak, süper kurt. Kurt vuruşu. İkili combo. Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu.
Canavar kurt. Kurt vuruşu, ölüm kurt.
Kurt vuruşu. Uzman kurt. Mavi takım önde.
Kurt vuruşu.
Kazanıyor. Mükemmel kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük mavi takım önde.
Kurt.
Kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Süper kurt. Mavi takım önde.
Kurt vuruşu.
Kazanıyor. Büyük kurt. Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Üçlü combo. Süper kurt. Mavi takım önde.
Kurt vuruşu.
Kazanıyor.
Sinsi
Sinsi atak. Kan kurdu. Kurt vuruşu. Canavar kurt. Kurt vuruşu. Ölüm. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Uzman kurt. Kurt vuruşu. İkili combo. Mükemmel kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Üçlü combo. Süper kurt. Kurt vuruşu. Dörtlü combo. Kan kurdu. Kurt vuruşu. Mavi takım önde.
Sinsi atak.
Kazanıyor. Beşli combo. Canavar. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Süper kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor. Karşılaşma başlıyor. Kurt vuruşu. Kan. Kurt vuruşu. Canavar kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor. Karşılaşma başlıyor. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Mavi takım önde.
Savaş kurdu.
Kazanıyor. Kurt vuruşu. Süper kurt. Kurt vuruşu. İkili combo. Kan kurdu. Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. Üçlü combo. Canavar kurt. Kurt vuruşu. Dörtlü combo. Ölüm kurdu. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Son bir dakika. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Süper kurt. Rakiplere ölüm. Son 25 saniye. Mavi takım önde. Kazanıyor. Son 10 saniye.